Yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda size detaylı bir şekilde e, saldırı gelen konumu nasıl engelleyebiliriz, geçersiz tıklamaları nasıl minimuma düşürebiliriz bunu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Türkiye geneli bir reklam veriyorsanız saldırı size geliyorsa hangi ilden geldiğini anlayabilirsiniz. Şöyle anlayabilirsiniz. Antalya'dasınız. Antalya'daki yine sizin rakibiniz size Antalya üzerinden saldırı yapıyor. Hemen hedeflenen yerlere giriyoruz. Saldırı gelen yeri nasıl görebiliriz? Konum olarak tam nasıl anlayabiliriz? Onu göstereceğim. Ee, saldırı gelen yeri öğrenebilmek için Türkiye geneli bir reklam veriyorsanız Türkiye'ye tıklıyoruz. İller diyoruz. Gördüğünüz gibi burada en çok reklamımızın gösteren iller geldi karşımıza. Ee, şimdi mesela Antalya'dan bize saldırı geliyor olsaydı tıklama ortalaması yüz elli, iki yüz, üç yüz gibi olurdu. Yani anormal bir durum olurdu. Gösterim sayısı on ise tıklama sayısı iki yüz olurdu. Ve bizim maliyetimiz ve T B M'miz fazla olurdu bize. Peki, e, Antalya'dan bize saldırı geliyor. Bunlar anormal. Hemen fark ettiniz. Antalya'ya giriyoruz. Şehirler diyoruz. En çok gösterilen Antalya'da burada gördüğünüz gibi Alanya'da yine aynı şekilde Alanya, Manavgat'ta bizim reklamımız gösterilmiş. Siz fark ettiniz ki Manavgat'tan bize saldırı geliyor. Tıklamalar, gösterim ve tıklama ortalamaları çok tutarsız. Gösterim elli iken tıklamalar yüz elli, tıklama ortalaması iki yüz gibi gördünüz. Hemen ne yapıyorsunuz? Manavgat'ı şöyle genel bakış diyoruz. Hedeflenen yerlere giriyoruz. Kalem tıklıyoruz. Yarıçap diyoruz. Bunu kilometre yapıyoruz. Hemen Manavgat. Manavgat yazıyoruz. Antalya Manavgat'ı gördüğünüz gibi saldırı gelen yeri bu şekilde öğrenip hemen yarıçapını ekliyoruz buraya, yirmi kilometresini. Ekledikten sonra Manavgat buraya gel, gördüğünüz gibi geldi. Bunu azalt diyerek doksan yapıyoruz ve kaydediyoruz. Ee, size daha detaylı anlatayım. Ee, şimdi siz bunu eksi doksan yaptığınızda mesela e, normalde T B M'yi iki lira alıyorsanız sıfır on, sıfır yirmi kuruş gibi alacaksınız. Reklamınız göstermeye devam edecek ama size saldırı gelse bile reklamınız bütçenizi bitirip kapatamayacaklar. Yani bin tane tıklama alsa da on kuruş alsa da on T L harcamış olacaksınız. Demek istediğim bu. Bunu yaparsanız kesinlikle kesinlikle reklamınız kapanmaz. Zaten e, bunu yaptığınızda Google'ın kendi botları da normal aldığınız trafiğe geri e, çekeceklerdir. Yani düzelecektir burası da. O yüzden reklamınızı bu şekilde güvenceye almanız gerekiyor. Yapmanız tek gereken şey bu. Biz de zaten e, saldırı geldiği için şöyle e, konumlarımızı bulduk. İşte İzmir ve U-, Muğla'dan bize saldırı geliyordu devamlı. Biz bunları e, hemen ayarladık. Şunu da kaldıralım. Karışık olmasın. Hemen ayarladık. Şu an gayet normal bir şekilde reklamımız devam ediyor. Konumları ekledikten sonra saldırı gelen konumu yarıçap olarak ekledikten sonra hedef kitleye giriyoruz.
Hedef kitle üzerinden size e, saldırı yapabilmeleri için bilinmiyor üzerinden yapabilirler sadece. O yüzden biz bilinmiyor ve e, hane gelirini kaldırmamız gerekiyor. Yani bunların tikini kaldırmamız gerekiyor. Bunun için de yine genel bakış diyoruz. Hedef kitleler diyoruz. Demografiyi düzenleyin diyoruz. Buradan reklam grubumuzu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bilinmiyor ve altmış beş üzeri bilinmiyor. Bunların tiklerini kaldırıyoruz. Biz zaten saldırı geldiği için kaldırmıştık. Kaydet diyorsunuz. Yapmanız gereken sadece bunlar. Reklamınız peki gösteriliyor mu yine de? Tabii ki gösteriliyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu sadece sizin devamlı saldırı almanızı engelleyen bir durum. Yani yine reklamınız gösterilebilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama saldırı atamazlar. Yapmanız gereken ikinci işlem bu. Üçüncü işlemde ads uzmanları ile iletişime geçiyorsunuz. Diyorsunuz ki e, bana saldırı geliyor. Ben I P'leri hariç tutturmak istiyorum diyorsunuz. Onlar buraya sizin için sekiz on dakika bir süre istiyorlar. Buraya ekleyebiliyorlar. Tabii e, yardım diyorsunuz. Bize ulaşın diyorsunuz. Bu kısımdan direkt canlı sohbete bağlanarak, hafta içi olacak bu. Bağlanarak buraya ekletebilirsiniz. Bu da sizin için üçüncü bir avantaj oluyor. Yapmanız gereken sadece bunlar. Yapmanız gereken başka bir şey yok. E, reklamınız e, normal şekilde devam edebilir. Yine e, siz il olarak reklam veriyorsunuz. Yine ilde de aynı şekilde yapmanız gerekiyor. Ankara'da reklam veriyorsunuz. Tabi bu sefer siz reklamınızı Ankara'nın belirli yerlerine göstermeniz gerekiyor. Ankara'nın tamamını konum olarak eklerseniz, bu sefer şöyle yaparsanız, onu da göstereyim. Ankara olarak eklerseniz böyle komplesini ekleyeceği için Nallıhan Beypazarı, Çamlıdere, Kızılcahamam'a e, servisiniz yok, halı yıkamasınız, geçersiz tıklama alıyorsunuz. Polatlı buralara gitmiyorsunuz. Eğer bu şekilde eklerseniz e, reklamınızın gösterilmesi için komple Ankara'yı, reklamınıza kesinlikle ve kesinlikle fazla tıklama gelir. Kesinlikle ve kesinlikle bunu yapmıyorsunuz. Yarı çapa giriyorsunuz. Buradan on kilometre diyorsunuz. Mesela Ankara'nın Çankaya bölgesinde reklam vereceksiniz. Çankaya'ya ekliyorsunuz. Sadece Çankaya'ya gösterecek. Yine Ankara'nın merkezine eklemek istiyorsunuz. Ankara merkezi ekleyebilirsiniz. Gölbaşı'nı eklemek istiyorsunuz. Gölbaşı'nı ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde reklam vereceksiniz. Minimuma indirmek ve saldırı almak istemiyorsanız diğer rakiplerden reklamınızı yarıçap olarak göstermeniz gerekiyor. Yani bunu on değil on beş de yapabilirsiniz. O size kalmış. Yani her yerine bu şekilde eklemeniz gerekiyor. Mahalle olarak bile ekleyebilirsiniz. Önemli olan bunlar sizin için. Mutlaka bunları yapmanız gerekiyor.
Peki e, Ankara'dan bana saldırı geliyor. Yine bunu az önce gösterdiğim gibi buradan hedeflenen yerlerden Ankara yazar sizde. E, o zaman mahalleler diyeceksiniz. Mahalleler burada görünecek sizde. Hangi mahalleden daha çok e, gösterim almışsa tıklama oradan geliyordur büyük ihtimalle. E, hemen o mahallenin konumunu iki kilometre üç kilometresini hemen e, negatif alacak. Buradan eksi doksan yapacaksınız. Yine reklamınız gösterilecek ama minimum sıfır on, sıfır on beş, sıfır on üç gibi T B M alacaksınız. E, saldırı yaptığını düşünse bile saldırı yapmıyor olacak. E, evet, kendi robotlarını gönderdiği için otomatikman normal trafiğinize dönecektir. Hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınızdır reklamınızda. Hem de dediğim gibi bütçenizi bitirip yarım saatte reklamınızı asla ve asla kapattıramazlar. Mutlaka yapmanız gereken bunlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.